Peki şöyle bir şey sorayım. Birazcık artık girdik siyasete. Afrin'le ilgili biraz konuşalım.
Afrin harekatını biz e, olumlu buluyoruz.
Evet.
Bizim ülkemiz açısından olması gereken ve daha da ileri gidilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Niye? Biz bu terörü yıllardan beri çekiyoruz. Niye bitmiyor?
Bitmiyor zaten.
Yani bunun demek ki merkezine inelim.
Aynen öyle.
Yani bunlar odaklanmış, bütün etrafımızı çevirmiş. Şu anda e, Genel Başkanımızın tabiriyle önce ülkem.
Evet.
Siyaseti biz ülkeyi, önce ülkem.
Önce can, sonra canan.
Yani biz siyaseti daha sonra da yaparız. Ülkemiz kurtulsun, düzlüğe çıksın, bu terör belasından kurtulsun bir şekilde.
Şu an
Ondan sonra yazık canlara.
birlik ve beraberlik zaten sağlandı değil mi?
Birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Evet. Yani
Zaten Afrin zeytin dalı barışı temsil ediyor.
evet. Evet.
Zeytin dalını zaten bildiğiniz üzere artık herkes biliyor. Barışı temsil ediyor. Barışın anlamını taşıyor.
Evet.
Onun için de şu an siyasetle ilgili bir şey yok. Vatan davası araya girdiği dakika herkes birleşti.
Yok yok yok. Vatan. Vatan davası, ülke davası bu yani. Yani bu da e, siyasi bir mesele mesele değil. Mesele ülke meselesi.
Aynen öyle. Katılımınız için ben teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. İnşallah yine görüşürüz başka bir hayırda.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Şimdi kapanışı çok güzel bir şeyle yapacağız. Kendi Kemal Paşa'mızın Mustafa Kemal Paşalılar Dernek Başkan Yardımcısı Mustafa Gümüş yanımda bulunmakta. Ondan sonra da şöyle bir şey söyleyeyim. Sayın yönetmenimiz bir yanımda da Necati Kurnaz bulunmakta. Şimdi dedim, ben dedim, seni dedim bu programa sokmaz mıyım? Arkada durulmak da olmaz. İlk başta Mustafa Bey'e soralım bakalım. Hayrımıza teşrif etti kendisi. Güzel bir gün geçirebilmiş mi? Bu dördüncüsü yapılmakta.
Evet, dördüncüsü yapılmakta olan e, İlyasçılar Köyü köy hayrına biz de Mustafa Kemal Paşalılar Derneği Yönetim Kurulu adına arkadaşlarımızla beraber katılmış bulunmaktayız. Başkanımız Sayın Kıvanç Atmaca şehir dışında olduğu için bugün gelemedi.
Onun adına siz geldiniz.
Bütün e, köylülerimize selamı var. E, dördüncüsü yapılmakta olan bu köy hayrının Mustafa Kemal Paşa'mıza, köyümüze, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. E, tabii bu tür hayırların birlik beraberliğimizin perçinlediği, az önce Ayhan Bey'in de söylediği gibi e, burada birçok dostumuzu aynı zamanda bu vesileyle görmüş bulunuyoruz.
Görmüş oldunuz. Yıllar sonra göremediği dostlukları insanlar görüyor hayırlarda.
Aynen, aynen, aynen. Çünkü bu bir de bu köyün şöyle bir özelliği var. İlk yapılmasından dolayı senenin hemen ilk hayrı bildiğim kadarıyla bu köyde yapılıyor. Dolayısıyla e, hiç bölünmeden, parçalanmadan hepimiz buraya geliyoruz. Bu vesileyle hepimiz de burada bulunuyoruz.
Evet. Bulunuyoruz ve
E, dolayısıyla bu hayrın Vatanımıza, milletimize, köyümüze, Mustafa Kemal Paşa'mıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Şimdi Mustafa Bey'den görüşlerimizi aldık. Şimdi duruyoruz. üç, iki, bir deyip Sayın Necati Bey'e dönüş yapıyoruz. Şimdi mikrofonu size veriyorum efendim. Kulak boynuzu geçemez.
Evet, evet sevgili izleyicilerimiz, fazla söze hacet yok diliyoruz.
Söyleyin bakalım.
Çünkü programın içinde gereği kadar konuşuldu, röportajlar yapıldı, tanıtımlar yapıldı. Sadece şunu söyleyelim. Efendim, Türkiye'mizde yaklaşık yetmiş iki bin tane muhtarın olduğunu, mahallelerin olduğunu duyduk. Belki daha fazladır. Biz bu hayırların sadece İlyasçılar'da veyahut da Marmara veya Ege veya Akdeniz bölgelerinde değil, Türkiye'nin yedi bölgesinde de bütün mahallelerimizde de yapılmasını diliyoruz ki terör kökünden bitsin diliyoruz.
İnşallah.
Ve diyoruz ki birlik beraberlik bozulmasın. Bu yapılan hayırlar Türkiye'mize, efendim insanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Allahu Teala kabul etsin diliyoruz. Diyoruz ki haftaya yeni bir programda bilmiyorum, sanıyorum başka bir mahallede olacağız.
Benimle mi röportaj yapacaksınız şimdi?
Evet.
Hadi benimle röportaj yap bakalım Necati abi.
Peki. Efendim son e, görüşlerini de alalım sunucumuzdan, madem öyle bana tuttu mikrofonu.
Tamam, öyle diyelim. Şimdi sevgili izleyiciler, bugün ee, biz İlyasçılar Mahalle Hayrı'nda bulunduk. Birçok başkanımızla, başkan yardımcılarımızla, ee, bayanlarla, ondan sonra hocalarımızla, herkesle röportajımızı yaptık. Afrin'de, ilk başta onu söyleyeyim. Afrin'de bizim adımıza, bizleri, savaşı, işte vesaire şeylere bizim burada rahat yatmamıza sebep olan askerlerimize buradan ilk başta minnet duyduğumuzu söylemek istiyorum. Bunu tek ben değil, eminim bütün herkes söylüyor. Ben sadece şu an buna bir ses oldum. İnşallah hayırlısıyla, güzelliklerle, kazasız belasız, daha fazla şehit vermeden bu savaşın, bu terör naletinin içinden çıkacağız. Değil mi Sayın Başkan Yardımcısı?
İnşallah, inşallah.
İnşallah diyoruz. Bakalım bir dahaki programda nelerle karşılaşacağız. Bakalım sizlere daha neler göstereceğiz.
Allah'a ısmarladık.
Son, son bir söz söylemek istiyorum.
Allah'a ısmarladık demek istiyorum. Tabii ki de, tabii ki de.
Birlikte olanlar güçlüdür. Teşekkür ediyorum.
Evet. Allah'a ısmarladık diyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a ısmarladık diyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, İlyasçılar Mahalle Hayrı'ndan şu an çıktık.
Tabii ben e, Kadir abime dedim ki, abi dedim, seninle orada tam röportajı yapamadık sesten, gürültüden, cızırtıdan. Bir geleyim dedim makamına da orada da seninle bir röportaj yapalım. Bakalım dedim bu komparatifimiz ne işe yarar? Nelerle uğraşıyoruz? Köylülerimize ne gibi yardımlarda bulunuyoruz? Bunları bir konuşalım. Değil mi Kadir abi?
Evet.
En güzeli de budur zaten. Sessiz, nacizane birlikte bir sohbet edeceğiz bakalım. Şimdi Kadir abicim, bizim bu kooperatifimiz ilk başta ne iş yapıyor? İzleyicilere bunu bir anlatalım.
Bu ilk başta ilk yaptığımız işlerden biri köylerimizin sütünü toplayıp her köyümüzde yaklaşık Kemalpaşa'ya bağlı kırk köyde hizmet ediyoruz.
Hı hı.
Bunların sütünü tanklara topluyoruz, firmalara
Hı hı.
gönderiyoruz.
Bir de bildiğim kadarıyla
Ve e, Türkiye'de hijyenik, antibiyotik, alkol kesiği olmadık sayılı yerlerden bir kooperatifiz.
hı hı.
Sayılı kooperatiflerden biriyiz. İnsanlara bu şekilde hizmet ediyoruz. Sadece e, işimiz süt değil. Üreticinin her türlü imkanlarını sağlamaya uğraşıyoruz. Yemini, tohumunu ve e, iki tane traktörümüz var. Sılajlarını biçip yapıyoruz. Tarımda kesinlikle devlet eli olmadan işlerin yürümeyeceğini üzerine basa basa vurguluyorum. Ee, bir tek kooperatiflerin yöneticilik olup da bunda başarılı olamayız. Mutlaka devletle çalışmamız lazım. Artı devletin bu gibi kooperatiflere sahip çıkmasını istiyorum. Bu işi bizden başka kimse yapamaz. Büyük çiftlikler diyoruz. Büyük çiftlikler de olsun, olmasın demiyoruz ama bu işin yürümesi gerekiyorsa bu kooperatiflere mutlaka devlet el atması lazım. Artı e, yem fiyatları uçtu gitti. Bakanımız diyor et fiyatları yüksek.
Şimdi burayı keseceğim.
Tamam.
En çok çiftçilerimizin zahmet çektiği nokta değil mi? Yem fiyatlarının ve e, mazotun.
Tabii, tabii. En çok mazotun ve girdilerin yüksek olması,
Hı hı.
e, ayda iki üç sefer yeme zam gelirse bunları durdurmamız hiç mümkün değil. Bu hayvancılıkta Türkiye'de biterse dışarıdan taşıma suyla derman dönmeyeceğini bakanımız da kendi de izah ediyor ama e, ye iyi iletilmiyor. Ben Tarım Bakanımızdan ilk geçtiği günlerde randevu istedim, hala görüşme fırsatımız olmadı.
Türkiye'de Türkiye'de büyük kooperatiflerden biriyim. Günlük altmış yetmiş ton civarında süt pazarlıyorum. Ama maalesef yeterli miyiz? Değiliz.
Günde altmış
yetmiş ton civarı
yetmiş ton civarı süt pazarlanıyormuş.
süt pazarlıyoruz.
Köylerden gelen sütler değil mi?
Tabii köylerden gelen. Bunun bir kısmını yüzde doksan gibi Balıkesir Kay firmasına veriyoruz. Artı e, Kemalpaşa tatlıcılarına veriyoruz.
Belirli yerler var tabii ki de, değil mi?
Belirli yerler var.
Onlara gönderiliyor. Köylerden alınıyor. Onlara gönderiliyor. Onlar da fabrikalara.
Onlardan fabrikalardan parasını alıp mustahsile dağıtıyoruz. Mehmetçiğe ne gibi yardımlarda bulunuldu? Ee, biz, bizim mustahsilimiz hani az veren candan, çok veren maldan misali bizim mustahsilimiz hepsi candan, candan bir şeylere katıldı. Kendini zor idare eden mustahsilimiz bile gördüğümüzde evveli Mehmetçik bizim ordumuz önemli. Biz olmasak da yemesek de olur misaliyle e, sütlerini bize verdiler. Biz de bunları firmaya verdik.
Ücretsiz olarak verildi.
Ücretsiz olarak verildi.
Hı hı. Yardım olarak.
Biz de bunları yardım olarak Mehmetçik Vakfı'nın hesabına bir yardım ettik. Tabi bu yardım söylenecek bir rakam da değil. Yani daha da fazla vermemiz lazım. Ama e, üretici de candan verdiği için bu kadar olabildi. İnşallah ileriki ordu bizim ordumuz. Ordumuz destan yazdı.
on sekiz Mart'ta değil mi?
Türk ordusu, Türk ordusu gurur kaynağımız. Tabii Türk milletinin hepsi, hepsi çok cefakar insanlar. Yurt deyince, yurt deyince Türk, Türk milleti komple canını, kanını, malını seve seve verecek bir milletiz biz. Bizim ordumuz arkadan kurşun yemez, hep önden yer. Cephede savaşmasını biliriz. Türk milletine, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de Allah'tan acil, acil şifalar diliyorum.
Yakınlarına da sabırlar diliyoruz.
Yakınlarına da başsağlığı diliyorum, sabır diliyorum. Bu memleket bizim, ordumuz destanlar yazdı. Dünya çapında böyle bir orduya sahip olan bir ülke yoktur. Bizim ordumuz, bizim milletimiz, Türk milleti gerçekten çok cefakar olduğunu bir daha gösterdik. Osmanlı'dan bu yana Hep destanlar yazdı bizim ordumuz. Halen de onların torunları olarak da bizler de bizim ordumuzda destanlar yazıyor.
Şöyle bir şey sorayım Kadir abicim. Şimdi Kadir abimin vatan sevgisinden dolayı durduramayız. Yani anlatacakları bitmez. Değil mi?
Türk milletinin vatan sevgisinden dolayı kimse durduramaz. Anlatacaklarımız tabii bitmez.
Hiçbir şekilde bitmez. Ne güzel söylenmiş. Toprağın altında yatan. Değil mi?
Bu, bu memleketin bu memleketin her karış toprağında şehit kanlarımız vardır.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme.
Toprağı toprak olarak görmeyelim. Hepsinin altında mutlaka bir damla şehit kanımız vardır. Bu memleket şehit kanından yoğrulmuş bir memlekettir. Bundan sonra da memleketimiz devamlı e, bu şekilde gideceğine inanıyoruz.
Şimdi Kadir abimin dediklerine şöyle güzel bir söz gider. Yunus Emre'ye zamanında sormuşlar. Demişler ki bu Türk Türk milleti ve Anadolu uzun süre boyunca Türk ve Müslüman alemin olacak demiş. Yunus Emre durmuş şöyle demiş ki hayır demiş. Bu Anadolu ve Türkiye kıyamete kadar demiş Türk ve Müslüman aleminde olacaktır demiş. Değil mi Kadir abi?
Aynen.
Şöyle Kadir abime bir soru sorayım şimdi. Köylerimiz dedik, bize dedik, bağlı dedik. Kooperatifimize yaklaşık kaç köy bağlı Kadir abi?
Yaklaşık kırk köy civarında bağlı.
Yaklaşık hemen hemen otuz kırk köy bağlı.
Evet.
Hı hı.
Ee, inşallah bu ileriki günlerde tamamı bağlanacaktır. Ben ona inanıyorum.
Şimdi şöyle bir şey sorayım bir de. Şimdi bilmeyenler için sorayım bu soruyu da. Kooperatifimize köylerin bağlı olması ne demek? Ne işe yarıyor?
Köylerin bağlı olması demek ee, şu. Tek elin nesi var, iki elin sesi var. Misali, tabii e, bu güçten dolayı da e, biz de insanların hakkını savunmak üzere şimdi e, Süt Konseyi açıkladı bir elli üç. Biz bunun üzerine e, dedik işletme masrafı alacağız. Biz bir elli üçü mutlaka insanlara ödeyeceğiz. Ve e, ciddi bir atılım yaptık. Kay firması da bize sahip çıktı. Tabii Kay firması sahip çıkarken de biz e, kaliteli süt. Ve Kay şunu diyebildi. Ben size verdiğim para çok değil. Biz, siz bana Mercedes araba, kaliteli süt verdiğiniz için Mercedes araba gibi görüyoruz. Ve ben kırk yıllık fabrikayım. Bu sizin kalitede sütünüzü çalışmadım. Tabii biz e, bizim Türk milleti olarak, Türk çiftçisi olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün E, ilelebet kalbimizde yaşayacak liderimiz. Bunun dediği gibi köylü milletin efendisidir. Türk milleti herkesin efendisidir. Bunu da söyleyeyim.
Bir de bir şey var benim bildiğim. Bir de sizin kasap dükkanınız var değil mi?
Tabii, tabii biz e, şunda da iddialıyız. Türkiye'de en kaliteli eti satıyoruz. Türkiye'de en kaliteli eti satıyoruz. Kendi ortağımızın yetiştirdiği danaları alıyoruz ve Türk halkına da bunu sunuyoruz.
İthal değil, değil mi?
İthal kesinlikle kullanmıyoruz. İthale karşıyım. İthal devletimiz getiriyorsa bile ben ona karşıyım. Biz kendi yiyeceğimizi kendimiz çıkaramazsak akıllı nesiller de yetiştiremeyiz. Dışarıdan gelecek her şey yok G D O'lu, yok şeyli, hormonlu.
G D O'lu, hormonlu.
Bunlar, bunları kaldırmamız için biz en evveli gıda çok önemlidir.
Mesela şöyle bir şey var. Yolda geçenlerde ben görüyorum. Bir kız mesela on dört yaşında ama şöyle baktığımızda bir otuz, yirmi beş, otuz, kırk yaşında gibi görünüyor değil mi? on dört yaşındaki kız.
Evet, evet, evet.
Neden oluyor bunlar?
Neden oluyor? Ee, birinci derece gıdadan oluyor. Gıda çok önemlidir.
Hı hı.
Biz, ben Tarım Bakanlığımızda gıda üzerinde e, çağrı yapmak istiyorum. Eğer bizim neslimiz, e, vatandaşımız sağlıklı uzun yıllar yaşayacaksa bütün tarım girdilerini bizim yapmamız lazım. Belki bu pahalıya mal olabilir. Pahalı değildir aslında. Her kendi yetiştirdiğin, işte bir daha bir şey tarımda olacağı gibi bir daha vurgulamak istiyorum. Eğer biz bu e, harekatta gördüğümüz gibi kendi silahımızı yapmamış olaydık, elin silahından bu başarıları kesinlikle başarılı olamazdık ve patlatamazdık bile. Benim silahımı buna patlatmayın derlerdi ama kendimiz yaptığımız için göğsümüzü gere gere attık. Tarımda da aynıdır bu. Kendi malımız olursa en kalitelisini yediririz, akıllı nesiller yetiştiririz. Bu ben bir daha bir şeyler vurgulamak istiyorum. Şeker fabrikasını satalım. Şeker fabrikaları benim üreticimin yüzünden zarar etmiyor. Eğer zarar ediyorsa, gerçek zarar ediyorsa onu devletimizin denetlemesi gerekiyor. Devlet eğer iyi denetlerse, ben devlet işçiliğinden, yeraltı işçiliğinden gelmeyeyim. Denetlenen her şeyde zarar kesinlikle olamaz. Zarar ediyorsa da ben suçlusunu denetimsiz diye yorumluyorum. Kesinlikle Türk çiftçisinin ürettiği malda zarar olmaz.
Kaliteli olur, iyi olur. Bizim milletimiz hep iyiye.
Her zaman doğal kullanalım diyoruz, değil mi?
Her zaman doğal kullanalım. Doğadan, doğa olan her şey, bizim otumuz bile o yandan gelecek etten iyidir. Ee, sadece Kestelek Mahallesi diye görmeyelim onu.
Orada da biz göreceğiz artık.
Tüm köylerde, tüm köylerde Kemal Paşa'nın böyle bir geleneği var. Tüm köylerde köy hayrı oluyor. Bu hayırlar tabii insanların birbirine kaynaşmasına. Artı e, bir bu ülkede e, dua alan, dua alanda olduğu için bir dualar oluyor, sevgiyi, kardeşliği birbirine bağlıyor.
Sevgi, kardeşliği, barışı getiriyor.
Onun için e, tabii Kestelek köyü benim köyüm. Ben Kestelekliyim. Orada da oluyor. Ama Kemal Paşa'nın tüm köyleri, Türkiye'nin her ülkesi, her ili, her köyü bizim memleketimiz. Tek olarak görmek istemiyorum. Eğer biz bir bütün olabilirsek mutlaka o şekilde başarıya ulaşırız her yerde.
Biz bir bütünüz.
Tarımından, sanayisinden her türlü bütün olacağız. Ama e, ben bir daha vurgulamak istiyorum. Tarım Bakanlığımızın mutlaka, çünkü tarım bir ülkenin vazgeçilmezidir. Eğer biz tarımda yanlış yaparsak bir daha geriye gelemeyiz. Önceki günlerde de mesela yanlışlarını gördük. Bizim Karacabey'imizin harası vardı. On numara hayvanlar yetişiyordu. Onları bitirdik. Şimdi biz hep ithal, ithal, ithal dedik. İthal'in hiçbir ülke bize sağlıklı hayvanını göndermiyor.
Evet.
Bütün hastalıklar buradan geldi. Daha önce benim hiç duymadığım, ben tarımı çok iyi bilen bir insanım.
Kadir abicim, şimdi son olarak yetiştiricilerimize ne söylemek istiyorsun?
Ben yetiştiricilerimize, Türk insanına, Türk çiftçisine şunu demek istiyorum. Biz hep kaliteyi yetiştirelim, kaliteyi bulalım. Sütte de, tarımda da kaliteyi ne kadar yakalarsak o kadar başarılı oluruz. İnsanlarımız, çocuklarımız, torunlarımız akıllı, neslimiz dünya ülkelerinde birinci dereceye gider.
Neslimiz tükenmesin.
Ben böyle bir nesil istiyorum. Ben çiftçime de şunu demek istiyorum. Hep iyi yetiştirelim. Bir kilo antibiyotik sütlü süt verip de Gelecek neslimizi, bir tane neslimizi bile yanlış antibiyotik dedikten sonra e, gelişecek çocukların beyninde her türlü her türlü şeyde zararı var. Eğer bizim ülkemiz, biz Müslüman ülkesiyiz, tarım çiftçisiyiz, en iyisini yapıp da insanlara sunarsak mutlaka e, o gelecek nesilimiz de bize iyi bir şeyler verecektir. İyi nesiller yetiştirmeyi ben tüm çiftçime, tüm Türkiye insanına söylemek istiyorum
Söylemek istiyorum diyor. Şimdi
ve saygılar sunuyorum.
fazla söze ne hacet? Kadir abimizi duydunuz. Kadir abimin istediği şeyler doğal ve doğal tüketim, hormonsuz yaşam istiyoruz dedi. Bunu zaten bütün şu an seyircilerin hepsi duydu.
Mutlaka.
Kadir abim en güzelini istiyorum diyor Türkiye'm için, halkım için, ülkem için.
Evet, evet, evet.
Biz e, İlyasçılar Mahalle Hayrı'nda tanıştık Kadir abiyle. Ben e, şahsen söylediklerine de hak veriyorum. Katılıyorum da. Ama tabii ki de uzun lafın kısası bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yapılacak hiçbir şey yok. Her ayrılık da zamansız olurmuş. Değil mi?
Mutlaka, mutlaka.
Ölüm bile bir anda geliyor.
Ölüm, ayrım bir tek ölümdür.
Aynen öyle. Buradan
Ama Cenab-ı Allah bütün Müslüman alemine de hayırlı
inşallah.
nasip eder.
Şöyle buradan bütün seyircilerimize sesleniyorum. İyi günler diliyorum. Yarınki programda görüşmek dileğiyle.